Oğlak burcu hoş geldin. Nasılsın canım? İnşallah afiyetlisin, iyisin, sağlığın, tadın tuzun yerinde. Oğlak burcu, hadi bekletmeyeyim, hadi başlayayım. İki tane küçük ufaktan kısmetin var. Bu kısmet büyüyerek genişleyecek. İki tane güzel mutluluğa sahip olabilirsin. O iki mutluluğu neyde bulursan artık sana ait. Maddi manevi olur, iki çocuk olur, iki durum olur. Buradaki senin pozisyonuna göre yorum alır. Ama iki tane aman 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 şu sıçrayışlara bak, hayatın hızlanıyor ve hareketleniyor. Ama burada boş enerjilere, şöyle dolambaca sokan enerjilere girme kendini. Şöyle geçmişin yansımaları geleceğine doğru sıçradı bak. Geçmişin yansımaları geleceğine doğru sıçradı. Geçmişten getirdiğin bir mutluluğu şu an yaşayabilirsin. Eski bir dost, eski bir sevgili, ya eskilerde eş yok diyorsan öyle değil bu. Eskide tamamlanmamış, içinizde ukde kalmış şeyler gibi düşünün. Aha bir bir sıralandı. İçte kalan belki bir konuşma, içte kalan bir niyet. Ya keşke şöyle olsaydı ya da devamı gelseydi, acaba şu olur muydu dediğin her neyse. Vadesi geldiğinde bak önüne birer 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 düştü. Aceleye gerek yok belki. Zaten onlar senin önüne düştü. Yani bir yerden sonra tabii eli çabuk tutmakta fayda var ama yani hani bu zamana kadar sabrettiğin ben diyeyim karşılığını buluyorsun. Böyle de bir güzellik var. Oturmuş bir yerde bebek sallayan bir insan çıktı. Açıkçası şimdi bebekte biraz zorlanmak vardır. Yeni oluşumlar tabii ki var ama biraz zorlanacak olabilirsin ama başaramayacak gibi değil. Belki yeni bir dil öğreneceksin, belki yeni bir ortama, yeni bir duruma adapte olmak isteyecek gibisin. Yani biraz tabii ki ilkler, yeni şeyler biraz zor olur. Onu da kabul edeceksin yani. Yapacak bir şey yok. Yani sonrası güzel. Yine yukarıda bir alışveriş sepeti. Sanki biraz alışveriş yapıyor gibisiniz. Yani belki güncel hayatın içinde bu daha çok toplayacağın şeylerle alakalı. Dost mu edinmek istiyorsun? Çoğaltmak istediğin Enerji ne? Onu çoğaltıyorsunuz. Onu gerçekleştiriyorsunuz adeta. Bunu söyleyelim böyle güzel. Kalp çok temiz çıktı. Kalp aydınlanmış, şifasını bulmuş olarak çıktığı için kat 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 bir kahve falı çıkmadı canım. Kat kat bir kahve falı çıkmadı. Bu güzel yani şimdi. Bu çok hoş geldi. Rahatlamış kalp. Huzura da ermiş. Ya bir yük kalkacak belki kalpten. Omuzu geçtim. Kalpten kalkıyor. Bu daha güzel. Bu daha güzel. Kalpten kalkınca zaten vücuda da, düşünceye de, duyguya da o kadar çok baskı yapmayacağını göreceksin. <clears throat> Ruhun birini anıyor, özlüyorsa o da dibinde bitiyor. Maşallah bu ara kalbin temiz, ne istesen önüne düşüyor adeta, öyle düşünsen. Yani öyle birini çağırmış anmışsın ki burnunun dibinde bitmiş o da, ne kadar temiz kalplisin. İş imkanları sınırlı diyorsan üç ayrı yerde üç ayrı kupa dizilmiş, sen seçeceksin. Üç tane aynı anda iş kapısı aralanabilir. Üç ayrı yerde değişik iş haberi gelebilir. Pozisyonlar farklı farklı, sen seç derecesini. Saatleri farklı farklı, sen seç. Yani senin uygunluğuna göre gibi. Böyle geldi. Üç kupa, üç tas gibi de böyle tas dediğim tabak gibi düşün işte. E, tas işte biz öyle deriz. Neyse bunlar dizilmiş artık, ne doldurursan içine kardan sen bilirsin. Ama üçü de farklı açılardan gelmiş demektir. Her şeyi artık sırasınca yaşamaya başlamışsın. Önüne şöyle böyle hızlandırmak istediğin süreçleri almışsın. Arkasına daha farklı süreçleri koymuşsun. Yani özel hayatınızdaki disiplininiz yani böyle e, duygu dünyanıza da yansıyacak gibi, iyi gelecek gibi. Farklı insanların böyle size çekilmesini sağlayacak gibi. Zaten Oğlak burcu düzenli, disiplinli insanlardır. Bir gönlün temiz çıktı ama en çok oraya baktım bak yani şimdi. Onun haricinde senin gönlün temizliğinin haricinde kalbe yük, yük. Ya bir seçim yapmak onda tamamdır ben oldum demek. Tamamdır budur abi demek artık neyse sana göre. Ya da işte ha budur demek ve rahatlamak var yani. Sağa sola kaymamak var. Sağa solu kesmemek var. Ondan bundan nasibini arayışın bitiyor. Gelen belki bir kısmet. Bu kısmet belki duygusal, belki maddesel.
Çok gözün bir şeyde kalması söz konusu değil. Çok kalbim azıcık da şunda kaldı. Ay, gözüm şunda kaldı demek yok. Onun için rahatlamış. Aradığını bulmuşsun. Bitti. Yani. Daha bu noktadan sonra başka şeylere başlarsan stres olur mu? Niye olmasın? Olur. Orasını da sen bileceksin kendi hayatın için yani. Ben ne diyeyim şimdi. Ama bu yine bir karşı taraf için dinliyorsan sen de karar kılması, sana gelmesi, seninle olması, seni seçmesidir canım benim yani. Gönlü çok değişken ya da işte çapkın enerjide, flörtöz enerjide falan diyorsan sen bilirsin, öyle çıkmadı. Seçmiş. Seç, güzeller içinden bir sene seçmiş. Tamam, bitti. Daha yani aranmıyor. Aranırsa da yanılır. Peki bakalım. Hep böyle sahiplenici, içgüdüsel olarak böyle sahiplenici e, konumdasın. Senin olsun, sende kalsın. İstediğin enerjiler sende kalıyor. Yani artık böyle durup dikilmek yerine bir tercih yapıyorsun. Ya da ikilemlerin varsa ben bitiriyorum diyorsun artık ikilemleri. Yani şöyle bir gözünü kapatıp evet diyeceğin enerjiler var. Yani sonunu pek düşünmeyeceğin enerjiler de görünüyor. Yine bir kara kedi misali bir anahtar çıktı. Kara kedi şöyle kuyruğunu kıvırmış, altı da anahtar. Çözüm geliyor. Bir kediden gelmesi de ilginç. Kediler bazı kere bağımsızlığı simgeler, bazı kere nankörlüğü simgeler. Çok belki nankör bulduğun bir enerji hiç şey derler ya canım benim. Ummadığın taş baş yarar. Yani sanki ummadığın bir enerjiden dolayı nasibini alıyorsun. Bu kara kedi hem anahtar hem bir tek taş getiriyor sana. Teklifin var. Çözümün var, teklifin var. Peki her şey gönlünce olsun. Yorum yaparsan seviniriz. Hoşça kal canım.